Herkese merhabalar. YouTube'un Fırını, Sanal Fırın'a hoş geldiniz. Bu videomda hem bizlerin çocukluğunun hem de şimdiki ve gelecekteki çocukların vazgeçilmezlerinden biri olan çubuk kraker yapacağım. Videoya başlamadan önce videomu beğenip paylaşmayı, kanalıma abone değilseniz abone olup yeni tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Kullanacağım malzemeler 250 gram un, 100 gram oda ısısında margarin, dileyen tereyağı kullanabilir, 85 ml süt, 5 gram toz şeker, 5 gram tuz ve 4 gram yaş maya. Tüm tariflerimin kaşık ve bardak ölçüleri videonun başında ekranda ve videonun altında açıklama bölümünde bulunmaktadır. Kuru maya ile de tarif oradadır, oradan alabilirsiniz. Bunu tezgahıma döküyorum. Bundan havuzumu oluşturdum. İçerisine margarin yağını şöyle biraz oda ısısına gelsin diye dışarıda beklettim. Dolaptan çıkartmıştım. Sütü ilave ediyorum. Tuzu, mayayı, toz şekeri ilave ediyorum. Ve hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Evet, yağ hamurun içerisinde tamamen çözülüp böyle hamuru biraz elastik bir yapıya gelinceye kadar hamurumu yoğurdum. Şimdi rulo haline çeviriyorum. Şöyle. Herhangi bir tartı kullanmayacağım. Çünkü tepsiye dizerken fazla bölümlerini kopartacağım. Şöyle göz kararı parçalara bölüyorum.
Evet, hamurlarımı parçalara böldüm. Tezgahımın üstüne şöyle az bir ayçiçek yağı çiseledim şöyle. Tamamdır. Şimdi hamurlarımı şöyle fitilleyip tezgahıma alıyorum. Gördüğünüz gibi hamurları fitilliyorum. Bu arada yaz olduğu için dışarıda şu cırcır böceği miydi? Ağustos böceği ötüyor. Saz çalıyor derler yani karıncayla. Şu anda keyif yapıyor. Kışın aç kalacak. Şimdi üstünü örteceğim şimdi streçle. Evet, streçiniz yoksa nemli bir tülbentle de kapatabilirsiniz. Bu şekilde bir 10 dakika kadar mayalandıracağım. Biraz hamur kendini salsın, yani açılması kolaylaşsın. Ondan sonra çalışmaya devam edeceğim. Evet, çubuk kraker hamurlarım bir 10 dakika dinlendi. Şöyle kenardan açıyorum. Hepsini açmıyorum. Şimdi şekillendirip pişirme işlemine geçeceğim. Evet, bu hamurlar bir tane, iki tane, hatta iki tane bile fazla oluyor. Ona göre yapıyorum. Bu arada elinizin tabanıyla, şuralarıyla yaparsanız daha düzgün, daha şekilli çıkacaktır. Kopma ihtimali de hemen hemen sıfıra inecektir. Bakın, her tarafı eşit. Evet, krakerlerimi bu şekilde diziyorum. Fazla olan bölümlerini koparıyorum. Şu uçlarını yapıştırıyoruz. Yapıştırmamıza rağmen ara ara geri çekebiliriz. Çektikten sonra tekrar geri çekip yerine tekrar yapıştırın. Bir müddet sonra artık geri çekmeyi de bırakacaktır. Kalan parçaları da böyle birbiriyle tekrar birleştiriyoruz. Bir tane daha çıkartıyoruz.
Evet, tepsimi doldurdum. Şimdi üstüne yumurta beyazı sürüyorum. Evet, yumurta beyazını sürdüm. Bir tanesi kaçmış, onu geri yerine alalım. Şöyle. Üstüne kalın kaya tuz atacağım. Tabii çok kalın olanlar var, onları ayıracağım. Böyle orta halli olanlardan atacağım. Elinizde tuzu eriyebilecek elektrik bir şey varsa onu kullanabilirsiniz. Bu değirmen vardı ama çok ince eridiği için onu kullanmayacağım. Ben doğrudan kendim şöyle seçip atacağım. Evet. Krakerlerimin tuzunu da atıyorum. Krakerlerimin tuzunu attıktan sonra şöyle bir yapıyorum. Yapışmamış olanlar yapışsın diye. Bu şekilde böyle cam açık olan bir yerde değil de bir hava sirkülasyonu olmayan bir yerde bir yarım saat kadar mayalandıracağım. Ardından önceden ısıtılmış 180 derece fanlı fonksiyonda fırında pişirmeye vereceğim. Çubuk krakerlerim çıktı. Soğumaya bırakmıştım. Kızım şöyle bir avuçlamış, komşuya çubuk kraker götürüyorum diye. Dedim şu çekeyim bitsin de ondan sonra götürürsün. Birkaç tanesini kırmış onun için. Şimdi bunların kesim işlemini yapacağım. Hatta hepsini birden yapmayalım. Şöyle yapalım.
Evet. Bildiğiniz çubuk kraker. Hem de içerisine ne koyduğunuzu, nasıl yaptığınızı bilerek içerisinde herhangi bir koruyucu olmadan, özellikle de tereyağıyla yaparsanız çocuklarınıza sağlıklı bir şekilde yedirebilirsiniz. Evet. Gördüğünüz gibi çubuk krakerlerimiz hazır. Bu arada çubuk krakerlerimin dokusunu görmek isteyeceksinizdir. Hemen size şöyle bir tane dokusunu göstereyim. Bakın. Çıtır çıtır, tıkır tıkır güzel çubuk krakerler çıkarttık. Gördüğünüz gibi gayet güzel çıtır çıtır çubuk krakerler yaptık. Sizler de yapın. Deneyimlerinizi videonun altında yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın diyorum ve videomu sonlandırıyorum. Yeni tariflerle, yeni videolarla görüşmek dileğiyle sanal fırında kalın. Hoşça kalın.